Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda e, FIFA yirmi iki Mobile'a yeni gelen UEFA Avrupa Ligi etkinliğinin tüm detaylarıyla karşınızdayım. Etkinliğe göz gezdirenler tabii ki Hacı'yı alabiliyoruz mu? En büyük sorusu bu, düşüncesi buydu. E, bunlara açıklık getireceğiz. E, öncelikle eğer bilmiyorsanız e, mağazada bir ücretsiz alabileceğiniz seksen UEFA Avrupa Ligi puanı var. Onu kesinlikle alın. Eğer bende şu an alındığı için gözükmüyor. Herkese belki de bir kere alma hakkı var. Eğer onu almazsanız gerçekten de belki almadığınız için hala duruyor olabiliyor ama eğer belki de bir gün sonra falan marketten kalkarsa çok pişman olursunuz. Çünkü eğer Hacı'yı istiyorsanız o oradan alacağımız seksen puan bizim için çok önemli. En azından e, cevher harcamadan alabileceğimiz puanları e, o seksen puanla tamamlayacağız. E, oyuna şöyle geldiğimde bazı notlar aldım. O notlar hakkında da e, buradan eksiksiz anlatmaya çalışacağım. Oyun bize ilk günden yüz yetmiş puan veriyor. Bütün görevleri yaparsak, e, eksiksiz yaparsak yüz yetmiş puan veriyor ve e, her açılım hakkı bir burada e, yüz puan oluyor. Şöyle tıklayayım, göstereyim orayı da. Her açılım hakkı yüz puan oluyor ve bize yetmiş puan kalıyor. Ve günlükte biz doksan puan topluyoruz. Yani o topladığımız fazladan yetmiş puanı yedi günlük açılım hakkı olarak bize geri gelecek. Toplam bütün görevleri her gün yaparsak sekiz gün ard arda açılım hakkı veriyor ve geriye altı gün kalıyor. altı günde ise toplam biz beş yüz kırk puan toplayacağız ve bu bize beş açılım hakkı olarak geliyor. Şöyle de bu tarafa gittiğimizde de dokuz yüz yıldız biletinden de bize bir açılım hakkı veriyor. Toplam sekiz açmıştık. altı günde de beş açılım hakkı veriyor ve dokuz yüz yıldız biletinden de bir açılım hakkı, toplam bize on dört açılım hakkı olarak geri dönüyor bu. Eksiksiz yaparsak. Tabii Hacı'yı almak için on beş açılım hakkı istiyor bizden. Ee, toplam beş yüz kırk puandan kırk puan bize burada kaldı. Markette, markete şöyle geldiğimizde de bize elli puanlık şey var. Ee, U E F A puanı var. O da yüz yirmi, bin iki yüz yirmi beş, bin iki yüz elli cevherlik bir e, elli puan var ve uygulamada büyük bir ihtimal bizi e, cevher harcatmak istiyor bu etkinlik. Çünkü e, marketten, buradan alabileceğimiz marketten de on puanlık bir yedi yüz ellilik cevher harcamamızı istiyor ve toplam altmışı alıp oradan, yani iki bin cevher harcayıp e, altmış puan aldım mı bir açılım hakkı da oradan elde edersek kesinlikle on beş açılım hakkına bu şekilde ulaşabiliriz. Eğer karnavaldaki gibi ise son günde bize bir açılım hakkı için e, görev sunuyorsa e, garanti olarak da on beş açılım hakkı veriyor. E, cevher işine girmemize gerek kalmayacağını bize gösteriyor burada. E, oyuncu ise oyuncu teklifi var burada, hemen E, tutanın sol tarafındaki. Buraya tıkladım mı alttan zaten bir açılım hakkımız var. Bize seksen üçlük garanti boyunca veriyor. Bunu tabii ki kadromuza yerleştirip e, iki maç oyna görevi vardı. Onu oradan tamamlayabilirsiniz. Gidip marketten falan almanıza falan gerek yok. Hemen bunu da videoda şöyle tıklayayım. Çünkü ben bu görevi yapmadan videosunu çekmek için belki güzel bir oyuncu çıkar. Belki yol falan da gözükür. Yol gözükme ihtimali yüksek çünkü seksen üçlük bir oyuncu veriyor. Artı seksen üç. Portekiz. Sağ orta. Hangilerin, kimlerin olduğunu bilmiyorum. seksen dört. Demek ki buradaki her açtığımız bizi tünele gösterecek. Ee, devam et deyip bunu kadromuza koyup oynamamız lazım. İki, e, iki maç yapmamız lazım. Garanti olarak zaten Tutay'ı alıyoruz. Tutay'ı da zaten bilmiyorum yani. Pek seksen beşlik iş görmez gibi görüküyor ama o şekil. Bir de taraftar oylaması var. Taraftar oylaması da on Mart'ta açıklanacak olan en çok oy alan üç takımla ilgili. Bu üç takımdan herhangi biri değil. Burada herhangi bir takıma oy kullanıp ister ilk üçte seçilsin ister seçilmesin oy kullanan herkes o ödüllerden yararlanabilecek. Ee, oy vermek istiyorsanız tıklayıp burada alttaki bire tıklarsanız oyunuz gider. Ama bizde puan olmadığı için onu nereden alıyoruz? Onu da en soldan ücretsiz olarak buradan bir oy kullanma hakkımız var. Bunu alıyoruz, oradan kullanıyoruz. Tabii burada hangi oya kullan, hangi takımı kullandığınız önemli değil. Eğer şunu da istiyorsanız şöyle de olabilir. Mesela Lyon'da çok güzel oyuncular var. Mesela oradan oyuncular çıkacak dedi ya. Lyon'un güzel oyuncularından faydalanmak istiyorsanız yüksek takımlara da verebilirsiniz. Ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü marketini incelediğim zaman doksanlık Marcao vardı, Muslera vardı, doksan birlik falan. Yani UEFA Avrupa Ligi'nde haftanın oyuncusu seçilen tüm oyuncuları ekstra bir yükseltip e, zayıf ayaklarını falan düzeltmişler. Bazı özelliklerini falan güçlendirip oyuna entegre etmişler. O yüzden burada kime oy vereceğimiz önemli değil. Fenerbahçe var, Galatasaray var ve Galatasaray'a vereyim oyumu diyorum. Önemli de hangisine veriyorsanız verin. Önemli olan burada oy kullanmak. Eğer belki de haftada bir ye-, günlük yenilenme süresi de var burada. Belki yenilendiği için de e, başkalarına da kullanabilirsiniz. Buradan da orası açıldığı zaman da yedi gün sonra büyük bir ihtimal buradan bize garanti alttakilerden birilerini verecek galiba. Orasını tam bilmiyorum. Takas kısmı var. Takas kısmını hiç anlatmaya gerek yok. Çünkü takas kısmı Burada da garanti oyuncu, olası ödüller. Bu takas kısmı o kadar karışık ki. Ve mesela ben bunu bir hesabımda yapmak istiyorum. Çünkü bir Galatasaray kadrosu kurduğum bir hesabım vardı. O Galatasaray kadrosu kurduğum hesapla yap-, yapmaya çalışırım. Çünkü on beş tane Galatasaray oyuncusu vardı. Gerçi bunları da toplayabilirsiniz. Ucuz. Mantıklı mı bilmiyorum. Mesela şöyle tıklayayım mesela. Galatasaray E grubunda mıydı? Evet, E grubundaydı. Bizden yetmişlik altı tane Galatasaray oyuncusu, Lazio oyuncusu ve Olimpik Marsilya mı? Aynen, Marsilya oyuncusu istiyor. Moskova'ya çıkarmışlar. Bak bunu dün vardı, bugün yok. Moskova'ya çıkarmışlar. Rus takımlarını FIFA'dan çıkarmışlar. Zaten oylamalarda zaten üçtü ikiydi falan yani. Bazı takımlar gözükmüyordu. Şeyi çıkarmışlar. Bak denenebilir mi bilmiyorum. Piyasaları kontrol edildi mi ama bizden ne kadar para istiyor biliyor musunuz? Bizden iki milyon para istiyor. iki milyon paradan da yani ne çıkacağı belli olmuyor. Artı seksen dokuzluk bir oyuncu veriyor. Piyasayı inceledim mi? Mesela olası ödüller Muslera var, Milk var. Mesela bunların piyasası eğer iki milyonun altındaysa zaten, e, bunu yapmaya gerek yok. Mesela Muslera'nın değerine bakayım. Burada değeri gözükmüyor. Muslera'nın değerine marketten bakalım. E, pazardan bakalım. Şöyle yirmi bir oyuncum da satılmış. Mesela programa gelip buradan oyuncuların piyasa değerine de bakabilirsiniz. Kaydet, arama. Bizden iki milyon oyuncu istiyor. Aman iki milyon puan istiyor. Toplam on sekiz tane de oyuncu istiyor. Ve po-, şey puan istiyor. Ve bize Muslera çıksa yani karımız var mı bilmiyorum ama yani buradan bin sekiz yüz karımız oluyor en kötüsünden. O, o oyuncuları da bin sekiz yüzden aşağı toplarsanız karınız beş yüz falan oluyor. Ama bunu yapacaksanız şeyde yapmaya çalışın. Ee, Rus takımlarının olduğu gruplardan yaparsanız mantıklı gelir. Çünkü neden? Orada daha az oyuncu verip, e, oyuncu almaya çalışıyorsunuz ama büyük bir ihtimalle şey oluyor. Ee, hangi grubu yapıyorsanız o grubun oyuncularını vermeye çalışıyor. Mesela Muslera vardı, Milk vardı. Bunlar Galatasaray'ın olduğu gruptaki oyunculardı. O yüzden hangi takımların olduğu gruplara bakarak, e, Lazio'dan oyuncu mu istiyorsunuz, şuradan mı oyuncu, buradan mı oyuncu istiyorsanız o gruba tıklayarak yapabilirsiniz. Güzel bir etkinlik. Bir de etkinlikte şey kısmına geleceğim. Ee, artık etkinlikler, etkinlikler diyorum, görevler artık yirmi X P ile tamamlanmış olacak. O yüzden bütün görevleri yapmaya çalışın. Ultimate Pasör puanı var burada. Toti'nin. Ee, Toti görevlerinin tamamını yaptı mı bize buradan yüz skor veriyor. Bunu aldım mı da şeyden tıklamamız lazım. Ee, Toti'ye gelip o Toti biletine tıklıyoruz, ikinci sıradakine.
Ve buradan alıyoruz. Günlük bütün görevleri yaparsanız, yani günde iki görev hakkımız var. İki görevden birini yaptım mı biri açılıyor. Yani her gün bir tane bir tane aça aça. Bu da toplam on dört gün sürüyor galiba. on dört gün sonunda da bütün görevleri yaparsanız hepsine ulaşabiliyorsunuz. Yani bunu da söylemiş olayım. Şeyi de yaptık. Ee, levelimizi de atladık. yetmiş dört kimyamız oldu. Şöyle pazara gerek toplam sekiz nokta yedi milyon paramız var. yirmi bir oyuncumuz satılmış. Tüm jetonları al deyip beş nokta yedi milyonumuz da burada var. dokuz nokta dört, dokuz nokta dört, on dört nokta dört paramız oluyor. on beş milyon paramız var. on beş milyonu da güzel oyuncuları almaya çalışacağız. Bir de şunu göstereyim. Hem bunu bu videoda göstereyim hem de öbür videoda göstereyim. Mesela şu yine tekrar pazara geliyoruz. Şöyle oyuncularım dedim mi? En altta yetmişlik oyuncularımız var. on bin, on bin, on bin, on binlik yetmişlik oyuncularımız var. Bunların hepsini pazarda satılma ihtimali artık düştü bunların. beşini satsak bile ne biz kırk beş bin lira, kırk beş bin, e, puan topluyoruz buradan. Tabi satılırsa. Bir de bunları beklersek. Eğer istemiyorsanız takas kısmına gelip buradan altyapıya tıklayıp buradan elli binlik jeton var. Buraya beş tane oyuncu tıklayarak, örnek veriyorum oradaki on binlik piyasa değeri düşük bazı yetmişliklerin yirmi otuz onların hepsini satmaya çalışın. Satam-, satamadığınız on binlikleri, yani satmaya çalışın derken on binlikleri satmayın, yirmi binlikleri falan satın. Geriye kalan on binlikleri buradan takas edip, e, elli bin puanı hızlıca alabilirsiniz. Eğer oyuncu oyuncu almak istiyorsanız elli bin falan eksiniz varsa veya yüz bin, oradaki oyuncular burada hızlıca satarak puanınızı alabilirsiniz. E, ben zaten yirmilik otuzlukları falan satmaya çalıştım. E, onluklar kalsın, onlukların tamamını da buradan takastan hem beş bin karımız olacak hem de hızlıca satılmış olacaklar. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, yarın, e, açılım, paket açılım videomuz dün çektik. Bugün yükleyecektik. Görev olduğu için yarın erteledik. Yarın da bir açıklama videomuz var. Bu videoda eğer izlediyseniz buraya kadar da, e, abone olup yorum atıp beğenirseniz de mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.